Evet arkadaşlar, şimdi dördüncü bölümle devam ediyoruz. İlk testimizle şöyle bir teknik bilgiyi okuyalım. Ne diyor? Çift sayılar iki ile tam bölünen sayılardır. Çift sayılar kümesi iki n ile gösterilebilir aslında, değil mi? ikinin katları iki, dört, altı, sekiz, eksi iki, eksi dört, sıfır, eksi altı, eksi on, eksi on iki, eksi on dört böyle gider. Eksilerde ve artılarda çift sayılar var. Bu karışır. Çift sayı deyince mutlaka aklınıza pozitif gelmesin. Negatif çift sayılar da olabilir. Dikkat et. Eğer n, n dediğimiz şey nedir? Kuvvet. Kuvvet pozitif bir doğal sayı ise çift bir sayının kuvveti her zaman çift olmak zorunda. Mesela hocam ikinin birinci kuvveti iki, ikinin ikinci kuvveti dört, ikinin üçüncü kuvveti sekiz. Böyle gider. Geldik tek sayılara. iki ile tam bölünemeyen sayılara bu sefer de tek sayılar diyoruz. Eksi bir, eksi üç, eksi beş değil mi? Ya da artı bir, artı üç, artı beş. Bunlar hep tam, e, tek tam sayılardır. Tek tam sayılar iki n yani çift sayılardan bir çıkarılmış hali olarak gösterilebilir. Ve tek sayılarla ilgili şunu söyleyelim. Kuvvetim doğal bir sayı ise tek bir sayının bütün kuvvetleri tek olmak zorunda. Hocam e, örnek ver. Mesela üçün sıfırıncı kuvveti bir, üçün birinci kuvveti üç, üçün ikinci kuvveti dokuz. Böyle hep tek gelecek diyorum. Şuradaki altı tane maddeyi mutlaka bilin gençler. Ben şimdi bir şey söyleyeceğim. Hayattan örnek vereceğim. Böyle de kafamıza kodlayabiliriz. Toplama ve çıkarmada bütün özellikler aynıdır. Yani tek sayılar toplandığında sonuç çift olur. Tekle çift toplanıp çıkarıldığında tek olur. Çiftle çift toplanıp çıkarıldığında çift sayı olur. Gündelik hayat diyorum ya. Nasıl hocam yani? Ben tek başımayım. Yanıma arkadaşım geldi. Ne oldu? Çift. Hocam ben tek başımayım. Yanıma çift geldi. Ne olur? Tek. Hocam ben, ben ve arkadaşım iki kişiyiz. İki çift daha geldi. Ne olur? Dört değil mi? Yani çift sayı olur diyorum. Matematiği gündelik hayata çevirirseniz gerçekten işiniz acayip kolaylaşır. Bunu şimdiden söyleyeyim. Üslü sayılarda, kareköklü sayılarda da ekstra e, ders videolarımda da bunlardan bahsedeceğim. Geldim çarpma işlemine. Tekle tekin çarpımı tek, çiftle çiftin çarpımı çift, tekle çiftin çarpımı da çift olarak söyleyebilirim. Yani hocam kısaca bana söyle.
Tekle çiftin toplamı hariç bütün toplamlar çifttir. Güzel. Tekle tekin çarpımı hariç bütün çarpımlar çifttir diyebilirim ve sorulara geçerim. X tek sayı olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi çift sayıdır demiş. Bu sorularda bence değer verin gençler, kafanız hiç karışmasın. Mesela x'e ne verelim? Tek sayı bir olsun. iki kere bir, iki. bir ekle üç. Hocam x yerine bir veriyorum. üç kere bir, üç. iki çıkar bir. Devam ediyorum. X yerine bir yazdım. birin onuncu kuvveti bir. Hocam x yerine bir yazdım. birin kübü bir. birden üç çıkar eksi iki. Aa, ne oldu? Genco. Ne oldu hocam? E, çift sayı oldu canımın içi. Cevap neymiş? Diyarbakır. A çift sayı olduğuna göre hangisi tek sayıdır? Hocam çift sayı diyor. Ne verelim? Verelim mi sıfır? Hadi bakalım. iki kere sıfır, sıfır. sıfırdan dört çıkar, eksi dört. üç kere sıfır, sıfır. sıfıra bir ekle bir. E bitti mi sonuç? Bitti. Neymiş cevap? Bursa imiş. Geldik üçüncü soruya. X tek sayı, Y çift sayı ise hangisi yanlıştır? Hocam X'e tek vereceğiz demiştik. Evet, o zaman ne verelim? bir verelim hadi. Y'ye çift demiş, sıfır verelim. X ile Y'nin toplamı tek sayıdır. E bir ile sıfırın toplamı bir. Doğru. Ee, bir verdim, sıfır verdim. bir kere sıfır, sıfır. E doğru. Hocam iki kere bir, iki. üç kere sıfır, sıfır. iki ile sıfırı toplarsam iki yaptı. E bu da doğru. Hocam üç kere bir, üç. iki kere sıfır, sıfır. Yani bu ikisini toplar, çarparsam üç artı sıfırdan üç yapar ki bu da doğrudur. Demek ki cevap neymiş? E şıkkı. Geçtik yan tarafa. Şöyle geldim geldim geldim. Yukarıya çıktım. Şöyle bütün soruyu açtık. Biraz küçülttük ve devam ediyoruz. X, Y, Z pozitif tam sayıları için böyle bir ifade vermiş ve bu tek sayı imiş. Buna göre hangileri her zaman çift sayıdır diye bize soruyor. E canımın içi, hangi iki sayının çarpımı tektir? Tekle tekin. Mesela üç kere üç dokuz değil mi? Demek ki x tek olacak. Şu ifadede ne olmak zorunda? Tek olmak zorunda. Yani şimdi ne diyebilirim? Hocam x kesinlikle tek. Doğru. Hocam y ile z'nin toplamı tek olacak. Doğru. Şimdi bakalım hangisi her zaman çifttir, bunu yorumlayalım. E hocam x'i biliyorum ama y ve z'yi bulmak istiyorum. E, y ve z'nin tek olduğunu biliyor muyum? Evet. Ne zaman tek olur genco? Ya biri ya, ya y tek, diğeri çiftse ya da y çift, z tek ise, değil mi? Yani e, değer verelim mi sizinle?
Ne diyelim? Ee, X'imiz var, Y'miz var, Z'miz var. X ne demiştik? Kesinlikle tek. Mesela ne olsun? bir olsun. Eğer ben Y'ye tek dersem, hadi o da üç olsun. Z kesinlikle çift olmalı, iki. Başka ne diyebilirim? Hocam X kesinlikle tek demiştik. Evet, yani bir diyelim. Eğer e, Y çiftse iki diyelim. Z ne olmak zorunda? Kesinlikle tek, yani üç olsun. Yani şu iki koşulu da, şurası bir, şurası iki. İki koşulu da sağlayan şık bana cevabı verecektir. X ile Y'nin toplamı her zaman çift mi bakalım. X ile Y'nin toplamı şurada kaç yaptı? dört. Şurada kaç yaptı? üç. Yemedi. Y ile Z'nin çarpımı her zaman çift mi? iki kere üç altı. iki kere üç altı. Doğru. X ile Z'nin çarpımı iki kere, hop şöyle alalım. Heh. iki kere bir iki, bir kere üç üç. E demek ki hocam her zaman değilmiş. Yani cevap nedir? B seçeneğidir. O zaman devam ediyoruz. Geldik beşinci ve güzel soruya. A, B, C birer tam sayıdır. A artı B toplamının ve B, B çarpı C çarpımının tek sayı olduğu bilindiğine göre aşağıdakilerden hangisi tek sayıdır demiş. E hocam, şimdi A ile B'nin toplamının tek olduğunu biliyorum ve B ile C'nin çarpımının tek olduğunu biliyorum. En basit hangisi? Aha da bu. Neden? E hocam tek ile tekin çarpımı her zaman tektir. E hocam o zaman B kesinlikle tek mi olmalı? Evet. E hocam tek bir sayı ile neyi toplarsam tek yapar? Tabii ki çifti. Yani A kesinlikle çift, B kesinlikle tek, C kesinlikle tek. E hocam değer verelim. Güzel. A'ya iki diyelim. B'ye ne diyelim? Hadi bir diyelim. C'ye de üç diyelim mi? A çarpı B. iki kere bir, iki. Tek mi? Değil. B artı C. bir, üç daha dört. Güzel. Pardon. dört e, bize tek sayıyı soruyor. Yanlış. A artı C. A iki, C üç topla e, beş. E hocam tek sayı elde ettin mi? Ettin canımın içi. O zaman B dedin mi? Dedin bile. Geldim şöyle bu güzel soruya. A ve B tam sayıları için böyle bir eşitlik verilmiş. Buna göre bir, iki, üçten hangileri her zaman çift sayıdır? Her zaman dediğinde bir kuşkulanıyoruz değil mi? Bir gücümüze gidiyor ya. Demek ki zor olabilir, birden fazla seçenek olabilir diyoruz. Hocam rasyonel sayı var ve tam sayıya eşitse içler dışları yapıştır. Yani şu A ile A artı üç B ile birin çarpımı Neye eşit olacak? beş ile B'nin çarpımına. E hocam biri dağıtırsam değişmez. Mükemmelsin. At karşıya canımın içi. Ne olacak? A eşittir. Şurası beş B. Otomatik attım karşıya. Mata, e, öğretmen psikolojisi. A da buradan kaç olarak çıktı? iki B'ye eşit olarak çıktı. Hocam bu ne demek? Yani ben B'ye tek sayı versem, mesela bir verelim mi? A eşittir iki çarpı birden ne olacak? iki. Yani ben B'ye tek sayı versem A yine ne çıkacak? Çift çıkacak. E hocam ben B yerine iki verseydim, ver canımın içi, iki kere iki dört. Yani ben B'ye çift sayı verseydim A yine ne olacaktı? Çift sayı olacaktı. Var mı sıkıntı? Yok. Bakalım hangileri her zaman doğrudur. Değer verelim mi? Hadi verelim. Ne diyelim? B bir iken A iki oldu. B iki iken A dört oldu. Doğru mu? Yaz bakalım yerine. A artı A çarpı B. A'yı şimdi iki koşulu da sağlaması lazım değil mi? Şöyle A yerine iki yazıyorum. B yerine bir yazıyorum. A yerine iki yazıyorum. Şurası ne yaptı? iki. iki, iki daha dört. Şu koşulu sağladı. Birinci koşulu sağladı. Bakalım ikinci koşulu sağlayacak mı? Yani şurayı sildim. A yerine dört, B yerine iki yazıyorum. A yerine dört yazıyorum. dört kere iki sekiz, dört ekle on iki. Birinci öncül kesinlikle çifttir. Bir olmayan atalım mı? Git, git. Şimdi bakalım ikinci öncüle. İkinci öncülde önce birincisini sağlayalım mı? Yani A yerine iki, B yerine bir yazıyoruz. iki kere bir, iki, bir ekle üç. Hocam başta zortladı. Demek ki iki olan gider. Kaldık üçüncü öncüle. Hocam A yerine iki, B yerine bir yazıyorum. B yerine bir yazıyorum. iki, bir daha üç, üç kere bir, üç. E bu da zortladı. Demek ki cevabımız A şıkkı dedik ve sorulara devam ediyoruz. Ne çabuk geçiyor ya, böyle iki hemen diğer sayfaya geçtik genco. A, B, C birer pozitif tam sayıdır. Böyle bir ifade olduğuna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi her zaman çift sayıdır demiş. Hmm. Hocam şu hop nereye üstad, gel gel gel. Kaçamazsın benden. Şöyle açacağım soruyu. Nereye kaçıyorsun? Ha?
Gel. Hocam şu ifade çifttir. Doğru mu? Doğru. E çift bir sayıya tek eklenirse ne olur? Tek olur. Yani şurası nedir? Tek. Yani A çarpı B'nin ben tek olduğunu biliyorum. Hocam bir şey söyleyeceğim. Söyle. Ne zaman tek olur? Hocam tekle tekin çarpımı. Yani A tekken B de tek olmak zorunda. Şimdi A ve B'ye tek dedik. Değer vereceğiz değil mi? Hadi verelim. Şuraya bir, şuraya üç diyelim mi? Diyelim. Hocam bir artı üç ne yaptı? dört. Hocam ben C hakkında bir şey bilmiyorum. Tek de olabilir, çift de olabilir. O zaman ben bunu her zaman çift diyemem. Hocam bir kere üç, üç. Güzel. Hocam üç ile ikiyi çarparsam şurası üç. C'ye iki deseydim üç ile ikiyi çarparsam altı yapar. Hocam C yerine bir verseydim üç kere bir üç yapardı. Yani tek ve çift verince C'ye dikkat et. C'ye çift verince sonuç çift, C'ye tek verince sonuç tek oldu. O zaman bunu deledim genco. Geldim C şıkkına. C şıkkında A artı B demiş. Yani bir artı üç. Değer verdik ya burada. Kaç yaptı? dört. E hocam ben çift sayıyla tek sayıyı çarparsam da çift yapar. Çift sayıyı çarparsam da çift yapar. Doğru söylüyorsun ve cevabı C olarak buluyorsun. Geldik sekizinci soruya. Böyle bir ifade verilmiş. bir, iki, üçten hangisi her zaman tek sayıdır diyor. Şöyle avcumuz kaşınıyor değil mi? İnsan böyle e, değer veresi geliyor. E verelim. Mesela y'ye bir tek sayı bir verelim. Y'ye bir verirsem iki kere bir iki. ikiye kaç eklersem yedi yapar? beş. Yani y'ye bir verdiğimde hop geri gel geri gel. X'e beş vermek zorundayım. Hocam X'e tek pardon y'ye tek verdin. E şimdi çift ver. Vereceğim. Sabırlı ol. Y'ye iki diyorum. iki kere iki dört. E kaç eklersem yedi yapar? üç. Şimdi buradaki ifadelere göre hangisi her zaman tektir? Buna bakıyorum. Dikkat et. Şöyle sıralamayı güzel yazalım mı? X beş iken Y bir, X üç iken Y'yi iki bulduk. Şuradaki sıralamanın aynısını güzelce yazdım. beş üzeri bir kaçtır? beş. İkinci durumu değerlendiriyorum. üç üzeri iki kaçtır? dokuz. Kesinlikle tek sayı. Hocam X ve Y. X'e beş, Y'ye bir verirsem altı yapar. Tek olmaz. Hocam X'e üç, Y'ye iki verirsem altı yapar. Tek olmaz. Sadece hangi şık sağlar? A. A şıkkı sağlar. Geldik dokuzuncu soruya. A, B, C birer tam sayı olmak üzere iki tane öncül verilmiş. Buna göre A, B, C sayılarından hangileri tek sayıdır diye bize sormuş.
İkinci öncül değil mi? İlerleyeceğimiz şey. Neden? Hocam tekle tekin çarpımı ne yapar? Tek yapar. Demek ki B ve C kesinlikle tektir. E, B tekse hocam tekle neyi toplarsam çift yapar? Teki toplarsam. Yani A kesinlikle tek, B kesinlikle tek, C kesinlikle tek. E bana da hangileri tektir diyor. Hepsi tektir. Şöyle de kaydıralım sayfayı. Hop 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 hop. A, B, C birer pozitif tam sayı olmak üzere. A artı B çarpı C tek sayıya, A artı C çarpı B çift sayıya eşit. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çift sayıdır demiş. Hocam nereden ilerleyelim? Tabii ki teklikten değil mi? Neden? Çünkü tekle tekin çarpımı tek. Ama çiftlikte böyle bir şey diyemem. Hocam çiftle tekin çarpımı çift, tekle çiftin çarpımı çift, çiftle çiftin çarpımı çift, bir sürü hikaye. Tek bildiğim yer en kolay yer. Tekle tekin çarpımı tek. Buradan ilerleyeceğim. Yani şöyle kalemi aldım. Şurası tek. Şu ifade de tek olmak zorunda. Hocam tamam. C kesinlikle tek diyorsun. Doğru diyorum. Hocam A artı B'nin tek olduğunu biliyorsam A ve B'den hangisi tek hangisi çift? Onu da birazdan ikinci kısımdan yorumlayacağız. Yani hocam ne zaman tek olur? A çift veya B tekse, A tek veya B çift ise. Hocam ikinci öncülü boşuna mı vermiş? Kullanmayacağız mı? Şimdi kullanacağım. Hocam şimdi değer verelim mi? Verelim. Ya da vermeden yapabilir miyiz? Hadi verelim de kafanız karışmasın değil mi? Şimdi A'ya iki dersem B ne olması lazım? üç, C ne olması lazım? bir. Birinci öncülden gidiyorum. A çiftse B tek, C zaten tek olmak zorunda. İkinci öncülümüz ne? A tekse B çift yani iki olsun. Dikkat et. C zaten tek olmak zorunda. Şimdi birinci öncül bu ikisini de sağlıyor. İkinci öncüle bakıyorum. A artı C iki bir daha üç. üç kere üç aha dokuz. Hocam o zaman birinci öncül yanlış. İkinci öncülü kullanacağım. Yerine koyalım mı? Garanti alalım ha. Şöyle bir silelim. İkinci öncülde ne? A'ya üç, C'ye bir vermiş. üç, bir daha dört. E, B'yi de iki vermiş. dört kere iki sekiz. Kafam rahat. A, B, C'nin değerlerini buldum mu? Buldum. Hangisi tek, hangisi, hangisi çift biliyor muyum?
Kafam rahat. Şimdi şunları kullanarak sonuçları bulmaya çalışacağım. Bak senin için şöyle fosforlu kalemle işaretledim. A'ya üç, B'ye iki verdim altı, bir ekledim yedi, zortladı. A'ya üç, C'ye bir verdim. üç kere bir üç, iki ekledim beş, zortladı. B'ye iki, C'ye bir verdim. iki kere bir iki, üç eklersem beş, zortladı. A'ya iki, A'ya üç, B'ye iki verdim. üçün karesi dokuz, dokuza bir ekledim on ve çift etti. Yani cevabı da Denizli buldurdu. Geldik on birinci soruya. A ve B birer pozitif tam sayı olmak üzere A çarpı B ve üç A artı iki B ifadelerinden biri tek sayı, diğeri çift sayı imiş. Tamam. Buna göre aşağıdakilerden hangisi çift sayıdır diyor. Yorumlayalım mı? Şimdi bir tanesi tek, bir tanesi çift mi? Bilmiyorum hangisi tek hangisi çift. Deneyelim. Mesela A çarpı B'nin tek olduğunu varsayarsam. Neden böyle diyorum hocam? Çünkü kolay. Yani tekle tekin çarpımı tek. Hocam yani bana değer ver. Ee, vereyim. Sana değer veriyorum. <laughs> üç çarpı bir. üç yaptı mı? Yaptı. Peki yerine koyduğumda sağlayacak mı? Bakalım. üç kere üç dokuz. iki kere bir iki. E hocam dokuz ile ikiyi toplarsam ne oldu? on bir. Hocam tek oldu çift olmadı deyip sazanlık yapmıyorum. Bir de yer değiştiriyorum. Acaba o zaman sağlar mı? Yani nasıl yer değiştiriyorsun hocam? A'ya üç, B'ye bir verdim ya. Bu sefer A'ya bir, B'ye üç veriyorum. Bir yer değiştir, belki sağlayacak. Var mı garantin? Benim yok. üç kere bir, üç. iki kere üç, altı. üç, altı daha ne yaptı? dokuz. Heh, şimdi sağlamadı. Kafam rahat mı? Rahat. O zaman diyorum ki A çarpı B ne olsun? Çift olsun. Yani şöyle A çarpı B'nin ben çift olduğunu söylüyorum. E değer verelim mi? Verelim. Mesela ne diyelim, ne diyelim, ne diyelim? Mesela A'ya üç diyelim mi? B'ye de iki diyelim mi? iki kere üç altı mı? altıdır. Hocam o zaman A'ya üç verirsem üç kere üç dokuz. B'ye iki verirsem iki kere iki dört. Yani dokuz ile dördü toplarsam on üç. Yaptı mı? Yaptı. Yani şurası çift iken burası tek oldu mu? Oldu. Artık ben her şeyi biliyorum. A'nın üç, B'nin iki olduğunu biliyorum. Hocam A çift midir? Bana hangisi çifttir diyor. Hayır, değildir. B çift midir? Evet. E hocam ikisinin toplamı beş çift midir? Hayır. Demek ki cevabım neymiş? Bursa.
Son soru mu? Hızlı geçiyor gençler. A, B, C birer tam sayı olmak üzere A çarpı B ve A çarpı B artı C ifadelerinden biri tek, diğeri çift sayıdır. Buna göre hangisi kesinlikle tek sayıdır diye bize söylemiş. Şimdi ikisinde de A ve B ortak mı? Ortak. O zaman A ve B'den ilerleyelim mi? Bence ilerleyelim. Mesela A'ya iki, B'ye bir verirsem iki kere bir, iki. Burası çift yaptı mı? Yaptı. O zaman bu ifade ne olmak zorunda? Tek olmak zorunda. Nereden çıkardın hocam? Biri tekmiş, biri çift sayı imiş. O zaman ben A'ya iki, B'ye, B yerine bir verirsem iki çarpı bir artı C'nin ne olması lazım? Tek. Hocam iki ile neyi çarparsam tek yapar? iki ile çifti çarpsam çift yapar. iki ile teki çarpsam çift yapar. E hocam o zaman bu olur mu? Olmaz. O zaman ne diyelim? Bir yer değiştirelim değil mi? Şöyle silelim. Bir yer değiştirelim. Yani bu A'ya bir, B'ye iki verelim. A yerine bir, B yerine iki verirsem. Şurası çift oldu mu? Oldu. O zaman buranın ne olması lazım? Tek. bir çarpı iki artı C'nin tek olması lazım. E tek sayıyla neyi çarparsam tek olur? Tabii ki teki. Yani C'nin örneğin şöyle C'nin örneğin ne olması lazım? Artı bir olması lazım. Neden bir olması lazım? Tekrar söyleyeyim. Tek bir sayı ile neyi çarparsam tek olur? Tek. Yani iki artı C'nin tek olması lazım. ikiye ne eklersem tek olur? Tek yani. Tek bir sayı. Yani hocam ne demek istiyorsun? A tek iken B çift ise kesinlikle C'nin de tek olması gerekir. Hocam bitti mi koşullar? Bitmedi. Biz A ve B'nin çarpımını dikkat et. Ne bulduk? Çift bulduk. Ya tekse? Olamaz mı? Olabilir. Yani A ve B'nin çarpımının A ve B'nin çarpımının tek olma ihtimali de var. E hocam nasıl tek olur? Hem A hem B tek ise bunun çarpımı tek olur. Değer verelim mi? Verelim. A'ya iki, pardon iki diyorum üç. B'ye de beş verelim mi? Güzel. A yerine üç, B yerine beş yazıyorum. Bunun ne olması lazım? Çift olması lazım. Hocam tek bir sayıyla neyi çarparsam çift yapar? Çifti. Yani beş artı C'nin çift sayı olması lazım. Doğru mu? E beşe nasıl bir sayı eklersem çift olur? Tek bir sayı. Yani hocam A'ya üç yani tek sayı, B'ye beş yani tek sayı verirsem C'nin de ne olması lazım? Tek sayı olması lazım diyorum.
Artık e, ne yapabilirim? Şıklardan yorum yapabilir miyim? Bence kesinlikle yaparım. Ki çok belli. Diyor ki hangisi kesinlikle tek sayıdır? Bak A'lara bak, ikisinde de tek mi? Evet. C'lere bak, ikisinde de tek mi? Evet. Ama dikkat et, B burada çift iken burada B nedir? Tektir. Yani burada kesinlik diyemem. Olabilir. İhtimal var ama kesinlik diyemem. Kesin olan sadece A ve C'nin tek olduğudur diyorum. Diğer teste bekliyorum.